Bu hafta sonu iki boks heyecanı var. Büyük maçlar var. Bilgehan Demir stüdyomuzda. Önce çok şıksın. Hoş geldin Bilgehan. Onu söyleyelim.
Teşekkürler Ercan abi.
Olimpiyat şampiyonu, orta siklet. Ee, büyük maçları izleyeceğiz. Önce Sheffield'ı biraz bize anlatın. Sheffield'da ne olacak?
Sheffield Arena'da tabii çok büyük bir heyecan yaşanacak. Futbol kulüplerinin ilk kurulduğu yer. Futbolun mabedi bir yer. Hatta futbolun doğduğu bir şehir ama bu şehirde tamamen artık boks konuşuluyor bu hafta. Kim ringe çıkıyor? I B F'in dünya şampiyonu Kell Brook ringe çıkıyor. Kell Brook yirmi dört maçta yirmi dört galibiyetli Shawn Porter'ı Amerika Birleşik Devletleri'nde yendiğinde çok büyük bir yıldıza dönüştü. Herkes Kell Brook acaba nasıl bir boksör diye soruyordu. Sonuç itibariyle bu müthiş galibiyetiyle birlikte kendini ispatladı. Şimdi unvan koruma mücadeleleri başladı. Bunlardan bir tanesi Joe Joden maçıydı. Bir tanesi de Gavin maçıydı. İkisini de knockout'ta kazandı. Ama şimdi kendisine öyle bir rakip verdiler ki çok enteresan bir rakip var. Kevin Bizier. Bu da Fransız asıllı bir Kanadalı. Bakın, herkes bu boksöre hiç şans tanımıyor. Kimse tanımıyor Kevin'a.
Bu maçta.
Kanadalı'ya. I B F şampiyonu alır götürür. Çok ağır bir knockout daha izleriz. Herkes bu havada. Ama herkes şunu unutuyor. Kevin en son maçında yirmi dört maçta yirmi dört galibiyeti olan Amerika'nın göz bebeği boksörün on round sonunda tabiri caizse pestilini çıkardı ve onuncu rounddan sonra Amerikalı boksör devam etmeme kararı aldı. Bu kadar bunaldı. Yani böyle bir durum söz konusu.
Bu e, biraz sikletlerden bahsetsene. İki önemli siklet var değil mi? Cumartesi iki ayrı.
Evet.
Sheffield sonra Amerika'daki e,
O da
Sabaha karşı o.
Kaliforniya'da sabaha karşı.
hafif ağır siklet. yetmiş dokuz kiloya falan tekabül ediyor.
Evet.
Ben seksen kilo hafif ağır siklet miyim ben?
Evet. Şu an bir kilo verirsen, bir kilo verirsen
Eyvah, kilo vermemiz lazım. <laughs> Ercan abi hangi siklet?
Orta.
kilo kaç?
Yarı orta.
Yarı orta olabilir. Kiloyu söyleyeyim. yetmiş iki buçuk.
yetmiş iki buçuk, sen orta sikletsin abi.
Çünkü yetmiş beş kilo.
Süper orta siklete çok yakın. Yani tabii süper orta siklet yetmiş altı oluyor.
Öyle mi?
Onun bir altı.
Ama ringe çıkma iyi olmaz diyorsun değil mi?
Golovkin gibi bir adam varken bence salona
Değil mi?
Ee, şimdi bir
sadece bilet alıp gitmek lazım.
Evet, değil mi?
Bilgehan ve e, ekibi çok detaylı çalışıyorlar her e, akşama. E, bizi sadece anlatımlarıyla verdiği heyecanla değil, e, benim gibi boksa uzun süredir uzak olan birini bile heyecanlandırmayı başarıyorsun. Hem bilgi bombardımanı hem heyecan, gerçekten çok farklı e, bir akşam oluyor. Tabii biraz uykusuz kalma riski de oluyor. Bizim gibi hafta sonu çalışanları e, veya N B A severleri zorlayan bir durum ama e, herhalde yine e, Kübalı'dan bahsedeceksin kısa olarak.
Evet.
Biliyorsun benim bas, e, boksla ilgili en büyük birikimim e, Teofilo e, Stevenson'du.
Stevenson.
Tabii o inanılmaz.
Mütevazi boksör olarak deriz. Bir türlü Stevenson Muhammed Ali maçı olmamıştır mesela. O kadar kişi istedi.
Tabii çünkü Stevenson e, amatör kalmayı tercih etti ve hiç yenilmedi.
Yaşanmadı. İstemedi. Evet.
Abi gerçi yenilmiş, ben onu sana anlatmıştım.
Rus'a karşı bir yenilgisi vardı.
Yani Ukraynalı bir boksöre o e, Sovyet Doğu tarafının kendi aralarında yaptığı turnuvalarda iki kere yenmiş hem de Stevenson, ama kimse tanımıyor.
Ya şimdi bahsettiğiniz, bahsettiğiniz boksör üç kez dünya şampiyonu, üç kez olimpiyat şampiyonu.
Olimpiyat. Evet.
bin dokuz yüz yetmiş iki Münih, bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal ve seksen
Peki var mı öyle bir, şimdi sen
Moskova.
Rusya, Moskova.
öyle heyecan verici, e, on, bizim tabii o yıllarda izleyip e, hayran olduğumuz, tabii çok ayrı duruyordu o ringde. Uzun kolları, uzun boyu, e, do, kimse yanına yaklaşamıyor.
Tamam.
Bu kadar dominant, heyecan verici bulduğun isim hangisi senin?
Felix Savon. Felix Savon altı kez dünya şampiyonu, üç kez olimpiyat şampiyonu. yedinci dünya şampiyonluğunda e, son anda kaçırdı. yedi kez dünya şampiyonu olmak ne demek biliyor musunuz? Kainatın gelmiş geçmiş en iyi amatör boksörü olmak demek. Bana göre Felix Savon üç kez olimpiyat şampiyonu olarak, Teofilo tabii ki o da aynı şekilde üç kez olimpiyat şampiyonu ama diğer taraftan baktığınızda biri üç kez dünya şampiyonu, biri altı kez dünya şampiyonu. Hani dünya şampiyonluğu nasıl bir şeydi?
Dile kolay. Bokstan bahsediyoruz.
Bokstan bahsediyoruz.
Ama o zamanlar
Hamza Yerlikaya'yı düşünün. Dünya şampiyonluklarını olimpiyat, onun gibi altı defa olmuş.
Evet.
Yani Hamza'nın büyük başarısını bütün dünya biliyor. Aynı onun gibi bir başarı bu da.
yani cumartesi gecesi e, yine heyecan verici maçlarla karşımızda olacak.
Tabii şimdi sen Kübalı'yı sorunca Sullivan Barrera'dan bahsediyorsun herhalde. Ee, Sheffield gecesinin arkasından da Kaliforniya'da çok büyük bir boks gecesi yayınlayacağız. Saat dört civarında başlayacak yayın. Orada da Sullivan Barrera hafif, yani senin <laughs> sikletin diyebiliriz buna.
Hafif ağır ne?
Hafif ağır siklet yetmiş dokuz kilo bizim Avni Yıldırım'ın bulunduğu siklet. Avni Yıldırım dünya klasmanında dokuzuncu sıraya yerleşti. Sullivan Barrera sekizinci sırada. Şimdi Andre Ward. Andre Ward dediğimiz kişi de Floyd Mayweather'la birlikte dünyanın en iyi boksörü olarak tanıtılan bir kişiydi. Siklet yükseltti. Çok büyük bir final elemesi. İşin özü yirmi iki on beş Cumartesi akşamı Sheffield'dayız.
Peki.
Sabah dört Amerika Birleşik Devletleri, Kaliforniya. <laughs>
Bilgehan çok teşekkürler. Bu akşam